Down, down.
You fools to stand against me. Welcome. So you seek death.
Down, down.
Bro bilginiz olsun. Bunu zaten geçenki videoda da gösterdiydim. Bu ortadaki dandik bosslardan da epic item atabiliyor. Yani işte her şey atıyor herhalde muhtemelen bunlardan. Geçen de bir dandik bir şey aldıydık. Bu konuda da bilginiz olsun. Artı bu küçük şeylerden de takı atıyor. Nadir takılar var ya bro. Onlardan attı. Ben buradan bir iki tane drop aldım. Şu an hani video için hiç denk gelmedi ama illaki denk gelirse gösteririm onları da. Drop'ta görüşürüz. Evet dostlar, bir videodan daha Dark Demon drop'una geliyoruz gibi. Bakalım, umarım iyi bir şeyler alırız. Hadi dayı, bize de bir unique bir şey ver be. Bir storm atması yok mu lan? He? Üf. Boş atacaktım. Devam. Evet dayılar. Bakalım. Unique be. He? Çok bir şey istemiyorum ya. Blue Dragon Ring versen. <laughs> Stormbreaker. Ya da bir Gunner. Ne diyorsun? Ver. Hayırlısı. Hayırlısı. Devam. Dostlar şimdi şöyle bir durum var. Bu bastığımız artı 6 itemları ben diyorum ki 7'ye sallayalım. Şey de kırdım zaten. Black Soul'u kırdırdım ben. Yani tekte atar mıyız? Yani birini atarsak ilk attığımız geçerse duracağız. Ha, ama geçmezse saplamaya devam. Ne diyorsunuz? Ya genelde tekte attığım çok oldu. Gerçi bütün itemlerimi ben tekte salladım da. Basalım ya. Azdan az çoktan çok gider. Ya şu anilatör vardı. Şu anilatörü de yürüteyim ben olmadı. Tamam mı? <clears throat> Hadi bakalım.
Bir şey yok. İnşallah tek de atarsak güzel kar elde ederiz. Ben birine banko bakıyorum da. Benim bir an önce şeyi değiştirmem lazım buraya. Hem ekran kartını hem işlemciyi yükseltmem lazım. Zam kasıyor ben. Bu şekilde sıkıntıya düşeriz yani. Şuradan iki tane de epic daha çekelim. Şuradan yanın içinde basalım. Kabak kafalı layının içinde basalım. Evet. Bunu tekte altı verir misin? Geldi. Şimdi bunu da 7'ye atacağız. Yani bu ilk attığımda 7 olursa kanser olurum ben ama ya. Şöyle yapalım. Bir preview daha yapalım. Ya onu zaten geçerse takarım da. Geçmez. Bitti. Şöyle verir misin tekte? Don yandan. Oy. O zaman ES hayırlı olsun. Bak. Geldi. Geldi. Oy. Kârı komple patlattık. Hayırlısı. Oluyor arada böyle şeyler. Devam. Bir de şu elit chest'ler vardı kanka. Onlar da kırdıran batmışken tam batalım bari de. Yani bir şey atmıyor zaten bunlardan. Gold chest olsa onlar işte 80'den sonra bir Premium. Aa, Golden Snake attı lan. Epic atıyormuş demek ki. <coughs> Premium bitene kadar kaç günümüz var premium bitmesine? 15 Temmuz'da bitecek. Yani pre bitene kadar gene böyle tek tek kırdırırız da. Chapter. Pre bittikten sonra hem 80 de olmuş olacağız. Attığımız günlük farmdaki şeyleri de paraları da yazarız. Bunu da haftaya hediye bir şekilde sallarız. Daha sonradan total işte bir ayda ne kastıysak atıyorum chest'leri falan hepsini birlikte kırdıracağız. Bir ay boyunca kaç tane chest topladıysak onların hepsini tek tek kırdıracağız. Onlara ayrı bir video yapacağız. Bakalım ikinci gün ne olacak, görüşürüz şimdilik. Evet sevgili dostlar. İkinci günün zindanlarına başlayacağız. Kalebi yaptım ben. Drop atmadı zaten. Atacağını da tahmin etmediğim için oranın videosunu almamıştım. Sonunda 80 olduk. Yani ittir kaktır. Hem 65 levelde başlamıştım. Ben 65 cap'teyken bırakmıştım. Görevlerle hem görevlerle hem işte Ro'a bırakarak çarı kaç günde 80 yaptık. 15 level aldık. 15'inde premium bitecek. Buna 20 günde 20-21 gün gibi bir sürede çarımızı 80 seviyeye ulaştırmayı başardık. Kanka hemen skill'lerimi sıfırlıyorum. 20 master veriyorum. 72 buff veriyorum. Ha. Şimdi şöyle bir sıkıntı var. 4K her açılmıyor. Bu şekilde yaptığımız zaman. Ha, drawlar belirlenmiş, belki gelmiştir bize de, iki defa katıldıydık. Bir şey çıkmış olabilir belki, belli olmaz. Buraya hani katılın 3.5-5M yani çok öyle aman aman para istemiyor. Şuradan bakalım direkt ya. Geldiyse şuraya zaten gelir direkt. Var mı bir şey? Gelmemiş. Yapacak bir şey yok. Kanka ben hemen 80 skill'imi bir açayım. Yani ben çünkü sıkıldım artık bu şeyden. Hemen şuradan bankaya gidelim. Kaç tane vardı? 16 tane vardı sanırım şey. 4K henüz açılmıyor. Açılaydı iyiydi de. 3 tane daha bize şey lazım. Şuralarda satanlar vardır. Hemen onlardan ben bir skill book çekeyim.
Ondan sonra diğer zindanlarımıza gelelim. Artık Crystal Force'tan da zaten Gold Chest gelecek. En kötü 5M falandır zaten şu an. Oo, bunlar da düşmüş. 4M'e düşmüş. Neyse çok önemli değil ya. En azından skillimiz var. Girip adamlara vurabiliriz yani. Kafamıza göre takılırız. Skill book, skill book. Oğlum skill book satan yok mu? Ha, burası şey. AH'ye bakalım. AH'den çekelim olmadı hemen ya. Skill book en düşük. Kaç tane var kanka? Bir tane var. Çek. Sanırım çektik senden. 19. Tamam. Şunu da alalım. Aynen. 20 tane istiyordu sanırım. 20 mi istiyor, 25 mi istiyor? 20 skill book, 40 hem de para istiyor. Unlock diyoruz. Evet. Şu skillimiz bizim işimizi görecek bu saatten sonra. Damage'i muhtemelen bir %25 daha fazla yükseltirdi. Yani atıyorum moba 3.5K vuruyorsak 4K 4250 falan vururuz diye tahmin ediyorum. Bilmiyorum. Denemek lazım. Onu denemedik gerçi de deneriz, onun olayını da yaparız. Şimdi zindanlara devam edelim. Bir şeyler alırsak gösteririz. Artık hani bu saatten sonra asıl farma başlayacağız yani uzun süreli farmlara. Görüşürüz şimdiki. Şaka gibi yemin ediyorum var ya, yarım saat oldu zindanı bitiremedik ya. Abi böyle bir şey yok ya amına koyayım. Bu kadar olmaması lazım abi. Yarım saatte zindan mı biter lan? Var mı bir şey lan? Yok. Bir skill. S. S. Devam. Bak kanka 10 dakika geldim burada Death Lord döndüm. ES'yi aldık. Daha ilk hani skill sıfırladım. Şey yaptım. Bunların uzun versiyonunu çekeceğiz. Gene böyle sola döneceğim. 10 saat mi dönerim artık? 5-5 mi yaparım? Yavaş kesiyoruz ama yani solo kestiğin zaman, drop aldığın zaman en azından bir işe yarıyor yani.
Burada saatte biz bir drop almış olsak 10 saat dönsek burayı. Yani güzel para kıtlarız. Buradan böyle böyle yukarı 9 diyeceğiz. Storm 7'sini falan yaptığımız zaman zaten bir tık daha rahat döneriz. Aa bir de oha! <laughs> Ananı sikeyim. Oğlum ne oluyor? <laughs> Oğlum şaka mısın? İki mob kestik. İki tane item attı amına. <laughs> Moruk çok iyi ya. Bu neymiş be kardeşim? He? Hadi bir tane de hot at da buradan. Dükkanı kapatam gidemem amına koyayım. <laughs> Yani bence ben bir saatlik drop'umu aldım diye düşünüyorum. Çok iyi drop attı. Ya arka arkaya normalde imkansız böyle atması. Şansımızı aldık yani. Burası bir tık sağlam vuruyor. Yani kaçarak kesmeniz lazım. Tek kesiyorsanız HP'nizi yarıdan aşağıya düşürmemeniz lazım. <clears throat> Yani hesaplamadım. Hani 15 dakikada ya da saatte kaç tane keseceğimi de. Onun da aslında bir hesabını tutmak lazım. Gerçi itemden iteme fark eder buraya dönme şeyiniz de. Yani yavaş kesersiniz ama dediğim gibi böyle iki tane drop alsanız akşamları 2-3 saat takılsanız burada solo. Bir de arada bir zindandan drop alsanız işte CF'den falan bir pendant mendant denk getirirsiniz belki. Böyle böyle farm atacaksınız moruk işte. Yani benim amacım zaten şuydu. 80 skillini açmaktı. 80 skillini açtıktan sonra hani düzgün damage atıyorsun. Hatta bak onu da size şöyle göstereyim. Aradaki farkı siz de görün yani. Var mı benim şurada skillim yok. Şuraya koyalım. Bak bununla 1200, 1200, 1250 vuruyoruz. Bak 1300'ü görmüyor bile. Bununla direkt 1470, 1500'lere kadar çıkıyor bu. 1517. Yani skill olunca rahat dönüyorsunuz. Öbür türlü bayağı uğraştıracak yani. Burada ben şimdilik şey yapıyorum. Çok fazla hani akşam saatleri 2 saat şey olduğu için 2 DV olduğu için çok fazla darlayan olacağını sanmıyorum. Zaten uzun videoları da muhtemelen gece çekeriz.
Bu şekilde dostlar, hani 1-2 saat dönerim muhtemelen bugün ben böyle bunu. Bir şeyler alırsam tekrardan size gösteririm. Görüşürüz şimdilik. Evet beyler, yeni bir upgrade'e daha hoş geldiniz. Şu kalkan bizi kurtarmıyor abi. İki tane asas geliyor, pat pat vuruyor. Bizi yerin amını öptürüyor. O yüzden kalkanı en azından bir artı 5'e itelersek şeysiz ne onun adı? Arkanesiz. Adını unuttum. Arkani. Arkani miydi? Arkana. Arkanasız bunu bir 5 yaparsak yine güzel olacak. Çünkü iki asas harbiden geliyor. Tık tık yok ediyor yani. Şimdi şöyle yapalım. 7'ye atmayacağım bu sefer ya. Artı 6 olursa ikisi de. Yani 7 bir tık daha sıkıntı abi. Bu patladı. Sen patlamazsın herhalde. Güzel. Şu 4 8 hançer oldu. Ya Vixen yürüye daha iyiydi de. ES artı 6. Sen de 5 gel. Ah. O zaman 7 atacağız bunu. Ya hadi be oğlum, kalkan kalkan. Aa, dostlar selamlar. Dayı. Uyguna bir item denk getirdik stok. Onu aldık da bunu arkanasız basmayız herhalde ya. Yani 4'e bile riske atmak istemiyorum. Şimdi ben bunu basarken 4'e yanar. Amına kodum. Deliririm ondan sonra. Ne diyorsunuz? Risk almaya değer mi? <laughs> Yani 50 M için bence risk 219 gözüktü. Aklım çıktı amına koyayım. Risk almaya bence gerek yok moruk. Yani biz direkt bunu artı 5'e sallayalım. Artık şu Vixen'i satar mıyım? Bilmiyorum ne yaparım da.
Şöyle artı 5 oldu. Ya işte artı 5'te de yanı verse şu güzel de. 6 yaparız bunu ya. Bunu 7 yapmamız lazım moruk. Bizim bu item çok güzel item ya. 143 AP'si var. Böyle AP'miz kaç oluyor? 2226. Bak yani öyle bir şey ki bu oyunda bak işte sevdiğim noktalardan biri bu. Artı 5 ile artı 7'nin arasında böyle aman aman dünyalar kadar bir fark yok kanka. Yani ben şu Storm'u artı 6 yapayım. Elimdeki artı 7 Cannibal'la aynı vururum muhtemelen. Çünkü bunların MOBA hasarı olduğu için %5 artı hasarı var bunun. %6 oluyordu sanırım şeyde. Artı 6 olunca. Yani bunu 6 yapmak istiyoruz. Bakalım, acelemiz yok. Yavaş yavaş kanka. Bir ara bunu artı 6'ya sallarız. Şu ikisini satalım. Şu Cannibal'ı da okutabilirsek eğer bir tane daha Storm alacağım. O Storm'u da yürüteceğim. Aynı şekilde tık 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 tık. İkisini birlikte artık basacağız. Hayırlısı bakalım. Görüşürüz. Dikkat edin.